Dostluk, kardeşlik ve dayanışma duygularının yoğun bir şekilde yaşanmasına vesile olan oruç ibadetiyle geçirilen rahmet ve bereket mevsimi Ramazan ayının sonuna yaklaşılıyor. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı Ramazan ayının 27. gecesine denk gelen Kadir Gecesi bu gece idrak edilecek. Kadir Gecesi sema kapılarının sonuna kadar açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği mübarek bir gecedir. Fazileti, üstünlüğü 1000 aydan daha kıymetli, hayırlı olan bu gecede manası itibariyle inananlar yaratanlara adeta en kalbi duygularını paylaşacak. Allahü Teala'nın vereceği görevleri üstlenmek üzere melekler ve Cebrail'in yeryüzüne ineceği bu gece insanlara dargınlıklara ve kırgınlıklara son vermek, nefretin yerine sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, dostluk ve kardeşliği hakim kılmak için önemli fırsatlar sunmaktadır. Mübarek Kadir Gecesi'nde yapılacak ibadetlerle maneviyat yaşanırken camilerde mevlid programları düzenlenecek.